Selamünaleyküm. Evet. Bugün günlerden mantar günü. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir tane bulmuşum Elvida abla. Bakın Allah'ım. Ne güzel bulmuşlar. Büyümüşler. Ay küçük küçükler.
Bir tane buldum ben. Buldun mu Resmi? Üç tane buldum. Dört.
Allah. Şuna bakın. Daha minik ama ya. Ay, insan almayı şey diyor Elvida abla ya. He?
Tam teyzenin sevdiği mantarlar. 8.
Maşallah maşallah. Bakın sayın seyirciler. Buna çıntar derler bazı yerlerde. Bazı yerlerde kanlıca derler. Bizde kanlıca derler. Şuna bakın şuna. Rabbimin doğada verdiği nimet. Arkadaşlar. Hadi bakalım rastgele hepinize.
Amin.
Arkadaşlarım da burada. Sağ olsun Resmi ablanın sayesinde geldik bugün. Allah razı olsun. Oy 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 oy. Gördün mü diyor mantarları ha? Oo, bak bak. Ne güzeller. İyi mi? İyi maşallah. Hadi bakalım. Ben birkaç tane buldum. Hay maşallah maşallah. Arkadaşım rastgele rastgele.
Sağ ol. Teyze.
Ha, başka yere gittiler. Bakın arkadaşlar, mantarın güzelliğine bakın. Kanlıca mantarı.
Ay sağ ol abla kız, Allah razı olsun.
Evet. Resmi ablanın arabasıyla.
Şuna bak ne?
Hani arkadaşım ben video çekiyorum. Hemen kopartıp kopartıp durma, dur şöyle bir çekelim dur. Bakın maşallah subhanallah. Resmi abla gel. Gel gel al.
Kız burası ocak. Burası ocağımış ocak.
Gel gel Resmi abla. Gel bak Elvida ablanın orası çok var hem de. <laughs> Kapatmak üzereyim. Hadi bay bay.
Gel al şunları.